Vlad and Niki.
Aa, ne güzel bir gün. Merhaba amca.
Hı? Merhaba.
Aa, balık. Balıkçık. Vay kaplumbağa. Kovaya gidiyorsun.
Açım. <gasps> Oh hayır. Boş. Hmm. Hmm. Oh.
Hmm.
<laughs>
Amca bu ne?
Biraz sabır Mike.
Amca ne yapıyorsun?
Şimdi sıra bende.
Oh hayır. Ne yapıyorsun amca?
Mike, biraz sabır. Bekle. Oh Mike, bir şeyler geliyor bak. Büyük bir balık. Vay canına. Çok büyük. Aa!
Amca, amca neredesin?
Aa! Aa!
Aa!
Bütün bunlar mı?
Bekle, bir planı var.
Oh, sonunda seni yakaladım.
Oh hayır, beni bırak. O zaman üç dileğini gerçekleştirebilirim.
<gasps> Şey, bir dileğim var. Balık yemek istiyorum. <laughs>
Amca bu işe yarayabilir. Sihirli balık, dileğimi tut.
Hayır, hayır. Önce benimki.
Ha?
Çok ağır. Hmm, bir tava ihtiyacım var.
Hmm.
Hmm, hayır. <gasps> Ne yapacağımı biliyorum. Harika. Ah, tamam. Bir balık bulmam gerek. <gasps> O. Ha? Ne? <gasps> Bu ne? Bu benim balığım değil. Hmm. Mike.
Oo.
Hmm. Oo, garaj. Hı? Hı? Oo. Şşş.
Neredesin? O, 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 o. Hmm. Balığım! Mike! Hey!
No, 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 no!
Bu benim balığım.
Benim, benim, benim.
Hayır, bu benim. Mike! Hey! Bu benim balığım.
Hayır, bu benim.
Aa!
Eyvah! Beni bul.
Ah!
<laughs>
Hey! Bu benim balığım.
Aa, aa, aa!
Bekle! Bekle! Bu benim balığım. Bekle! Benim balığım.
Aa! Bu benim.
Bekle! Bekle!
Aa!
Bekle! Bekle!
Aa! Aa! Oo, balığım.
Oh, hayır. Tamam. Hala açım Mike. Hadi biraz sushi sipariş edelim.
Tamam.
Mike gidelim.
Sarı.
Hey Chris, bu da ne? Çok güzel bir sakız makinesi. Bir sakız alabilir miyim?
Evet.
Hmm, mavi. Hmm, çok lezzetli. Teşekkürler Chris.
Rica ederim.
Aa.
Mor. Oh, oh hayır.
Oh hayır Chris, çok üzgünüm. Endişelenme, tamir edeceğim, tamam mı?
Tamam.
Chris, bandım var ve tamir edeceğim. Neredeyse bitti. Oo, çok üzgünüm.
Ne yapacaksın amca?
Endişelenme. Ne yapacağımı biliyorum.
Umarım amcam tamir eder.
Merhaba, bir sakız makinesi sipariş etmek istiyorum.
Tamam.
Mükemmel. Evet. Harika, sakız makinesi.
Harika, sakız makinesi.
Beğendin mi? Çok güzel bir sakız makinesi.
Evet.
Hadi gidelim. Çok ağır ve çok büyük. Hadi açalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Turuncu bir sakız topu. Hmm, nefis.
Şimdi deneme sırası bende.
Evet.
Vay canına, çok fazla renk var. Ben sarıyı seçeceğim.
Pembeyi seçeceğim.
Hmm.
Hmm.
Tamam Chris, biraz beyzbol oynayacağım.
Tamam.
<gasps> Aa.
Oh hayır, yine mi?
Aa. Ne yapacağımı biliyorum, üzülme. En havalı sakız topu makinesini yapalım.
Evet.
İşte başlıyoruz Chris. Oh harika, bu şeffaf bir balon.
Yaşasın.
<laughs> Evet tabii ki.
Vay canına.
Hazır.
Sallayabilir miyim?
Yaşasın. Evet.
Yaşasın. Hmm.
Şimdi sıra bende.
Tamam.
Pembe. Hmm. Peki yeni sakız makinemizi beğendin mi?
Dev bir sakız makinesi istiyorum.
Dev şeyler için biraz sihre ihtiyacımız var. Hadi gidelim.
Evet.
Evet. Hemen orada.
Evet.
Hadi biraz sihir yapalım.
Evet.
Bir, iki, üç. Çok büyük. Şuna bak Chris. İçeride çok sayıda balon var Chris, bak. Bu sakız makinesinin özel paralara ihtiyacı var.
Yaşasın. Teşekkür ederim amca.
Oh vay canına.
Vay canına.
Wow, mavi.
Wow. Evet ama bu sadece bir balon.
Oh. Denemek ister misin? Hadi gidelim.
Evet.
Chris, tam buradayım. Evet.
Aha. Oh hayır. Alice üzülme, arabalarını bulacağız. Vay canına. Orada kesinlikle bir araba var. Tamam, kontrol etmeliyiz.
Belki de araba bu havuzun içindedir. Hadi gidelim. <laughs> Ah, bir şey buldum. Vay canına, kırmızı bir araba. Hadi gidelim. Yay! Park edebiliriz. Park edelim. Vay canına. Belki de araba bu havuzun içindedir. Hadi kontrol edelim. Hadi gidelim, yaşasın. <laughs> Oh, bu ne? Vay canına, sarı araba. Hadi gidelim. Sarı araba. Whee! Hadi çak. Yaşasın. Arabayı bulalım. Oh evet. Araba nerede? Mavi araba. Evet, mavi arabayı buldum. Alice bak, mavi arabayı buldum. Hadi garaja koyalım. Hoşça kal. Iy, bu bir slime tüneli. Vay, bu yeşil bir havuz. Hey! Çok fazla top ve elma. Yeşil alan hoşça kal. Yeşil arabayı buldum. Bütün arabaları bulduk. Yeah!
Hadi futbol oynayalım.
Amca hazır mısın?
Oh hayır. Oh.
Amca iyi misin?
Burnum acıdı.
Hmm. Ah, bir fikrim var. Viu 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 viu. Şimdi iyi olacaksın.
Evet.
Evet.
Devam edelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hazırım.
Hazır, bekle, hadi. Dikkat et, dikkat et Chris. Oh hayır, Chris. Chris, iyi misin?
Hayır baba.
Üzülme Chris, sana yardım edeceğim.
Güzel, teşekkür ederim amca.
Chris, bak sana ne getirdim.
Vay canına.
Çok fazla baloncuk. Oo!
Mike buradayım. Mike buradayım. <laughs> Mike, Mike buradayım. Ah Mike beni yakaladın. Şimdi sıra bende.
Tamam.
Mike'ı duyuyorum.
Hehe.
Au.
Oh, Chris acıyor mu? Evet Mike acıyor. Ne yapacağımı biliyorum. Hangisini istersin?
Bunu. Tamam. İşte tamam. Yay.
Yay! Oh. Mike iyi misin? Bu.
Bir fikrim var.
Teşekkür ederim Chris.
Tamamdır. Hadi gidelim.